Merhaba arkadaşlar, 10 gündür haber alınamayan genç kız, Edirne Enez ilçesine bağlı Gülçavuş köyünde jandarma ekipleri tarafından bulundu. Hemen ardından karakola götürülen gençler, jandarma ekiplerince karakolda yapılan sorgulamada Ceyhan, Serhat'tan şikayetçi olmadığını, ancak ailesine de dönmeyeceğini söyledi. Ceyhan'ı yurda yerleştirdiler. Video kaydı gönderen Ceyhan, ailesine ben iyiyim şeklinde bir video gönderdi. Ancak yine de eve dönmek istemiyor. Ailesi biraz üzülse de bir nebze olsun rahatladı. Telefon bağlantısı yapan Ceyhan'ın ablası her yerde kardeşini aradığını, tehlikeli yerlere bile girdiğini anlattı. Ceyhan'a eve dönmediği için sitem etti. 17 yaşındaki genç kız Müge Anlı sayesinde bulundu. Videoların devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.